Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Evet arkadaşlar, sizlere Seher'le Yaman'dan çok güzel fotoğrafları topladım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, seyircilerin beklediği o gün geldi. Çünkü Yaman artık aşkını itiraf edecek. Çok güzel aşk dolu sahneleriyle seyircilerin karşısına çıkacak olan Emanet dizisinde çok güzel gelişmeler yaşanacak. Peki sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bildirebilirsiniz arkadaşlar. Emanet dizisiyle ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle.